Şimdi arkadaşlar size akbaş köpeğinin nasıl olduğunu anlatacağım. Bu çok önemli bir hikaye. Ben de şeyden öğrendim. Nereden öğrendim? Veteriner fakültesinde okudum ben 39 sene. Oradan öğrendim. Nasıl olmuş bu köpek? Şeyden işte kediyle yılanın çiftleşmesinden akbaş çıkmış işte.
Doğru, evet.
Zaten bu her yerde yazıyor biliyorsunuz yani.
Evet.
Ya biliyorsunuz arkadaşlar veteriner fakültesini yeni bitirdim. Yani yüksek lisansımı yaptım şeyde, Chicago'da. Orada da şeyi çok meraklılar bu akbaşlara, bizim akbaşlara. Biliyorsunuz Sivas'taki akbaşlara. Orada şey yaptım, sunumumu yaptım işte. Şimdi doktoraya hazırlanıyorum. Yani illa tutturdular bu akbaş cinsi nasıl oluştu, nasıl oluştu? Ya nasıl oluşacak işte. Biliyorsunuz herkes biliyor bunu. Kediyle tilkinin çiftleşmesinden.
Evet.
Biliyorsunuz değil mi? Yani kar tilkisi var ya beyaz.
Doğrudur. Evet. Hı hı.
Onunla işte kedi. Kediyle tilki zaten yani bilinecek ne var? Baksana aynı bak. Ağza bak. Bak şu kafa yapısına bak. Gel oğlum bak. Bak aynısı değil mi?
Evet. Evet.
Dikkat edersen bak şu dişleri falan çektiğinde aynısı.
Kesinlikle evet.
Evet. Ya keşke şimdi benim bir tane arkadaşım var. O gelse de bize akbaş uzmanı. Yani o da bize detayları anlatsa. Ay canım. Senin ismini Akbaş koyalım mı? He? Aa kim geldi ya? Vay baba ne haber ya?
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
<laughs> Vay çocuğun
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
akbaş çiftliği var. <laughs>
Siz nasılsınız?
Sağ olun.
Arkadaşlar Akbaş'ı anlatıyorum işte.
Evet.
Aynen. Senin eklemek istediğin bir şey var mı?
Ne anlattınız konu hakkında yabancı kaldım.
Şey ben oluşumunu anlattım ya. İşte Altaylardan geliyor falan filan yani biliyorsun kurttan falan işte evrimleşmiş.
Ha, evet.
Tam onları anlatıyordum arkadaşlara da.
Evet.
Yani sonrasında da siz eklersiniz. <laughs>
Şimdi bunlar biliyorsunuz bizim eski köpeklerimiz, eski ırklarımızdan akbaşlar. İşte Altaylar bölgesindeki Sibiryalı steplerinden yetişen Arktik kurtların evcilleşmesi sonucunda
Gördünüz değil mi? Aynısı, anlattığımın aynısı.
oluşmuş <laughs> köpeklerimiz.
Aynısı.
Ve yaklaşık işte uzun süreden beri bizlerle oturmuş bir karakterleri var, yapıları var. Fizik yapıları çok farklı diğer köpeklerden bir şeyle. Başka nelerden bahsettiniz?
Ya şehir efsaneleri var. Yok işte bu kangalın bir türü falan filan.
Yok, kesinlikle Akbaş tamamen ayrı bir ırk.
Değil.
Hadi.
Neyse. Sizin anlatın. Veterinerlik fakültesini
Yani.
Çok mantıksız değil mi?
bitirmiş birisi tabii ki.
Çok mantıksız.
Aynen öyle.
Ha burada delil var.
Yani siz bu işin okulunu okumuşsunuz.
Somut kanıt var.
Evet.
Yani şurada
Evet.
Yani.
taş gibi kanıt var. Yani ne saçmalıyorsun Allah aşkına? Burada biz bizeyiz.
Yani şu bakış.
Yani <laughs> samimi olalım lütfen.
Şimdi 2007 yılında yapılan bir araştırmaya göre zaten Sibirya'daki köpeklerle akrabalığı üstün çıkıyor. Kangal'la çok düşük bir akrabalık seviyesi var. O da yıllardır Anadolu'da birlikte yaşadıkları, birlikte korudukları için.
Vallahi yani birisi bir yalan atmış bir yerde işte. Bir deli bir kuyuya taş atmış.
Yani.
Yani.
Kimse çıkartamamış yani.
Alakası bile yok.
<laughs> Alakası yok.
Yani bana saçma geldi yani.
Alakası olur mu? Olur mu öyle?
Hocamın söylediği veterinerlik fakültesini bitirmiş.
Aynen zaten
Bize nereden geldiğini, hangi ırkların çiftleşmesinden olduğunu söyledi. Sibirya falan, kediyle şey Sibirya. Abi yanlış biliyorsunuz ama hani iyi hoş abimiz sizi davet etti, bilgi veriyor ama hani biraz daha böyle bir gerçekçi olsanız, hani
olmaz öyle şey.
Gerçekçi bilgi olsa değil mi?
altını doldurup bir şeyler bize anlatabilseniz, hani tamamen böyle şey oldu bu, bilmiyorum bana tabii ki yani
Değil mi? Hayal ürünü.
Yani
düşünsenize sizin anlattığınızda mesela nasıl tilki ve kediyle bir oluşumu görüyoruz. Yok efendim Sibirya, yok Kangal, yok
Ya Sibirya neresi, Türkiye neresi?
yani Sivas'ta Sibirya, ikisi de
Şu kadar ayağı olan bir hayvan nasıl gelecek buraya, değil mi?
yani saçma.
Mantıksız. Evet.
Sibirya neresi, Sivas neresi? Sivas daha mantıklı.
Hurafe. Hurafe yani.
Yani hayır, bari şehri tuttursaydınız ta Sibirya falan.
Değil mi? Arkadaşlar merhaba. Bu hafta çiftliğimize, spor kulübümüze Veli arkadaşım ziyaretçi olarak geldiler. Veli ülkemizi okçuluk sporunda uluslararası alanlarda temsil etmiş. Oralarda yarışmış bir arkadaşım. Ben de Veli kendisini biraz anlatsın. Hangi ülkelerde yarıştı? Okçuluk sporunda ülkemiz nerelerde, geleneksel okçuluk sporunda? Bir tarif edebilirsen sevinirim Veli.
Eyvallah. Öncelikle beni kulübünüze davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Harika bir ortam. İnanılmaz bir ambiyansı var. Yani aşağı yukarı bütün dünyayı gezdim. Bu kadar güzel imkanları olan insanlar çok çok az. Çok çok az.
Çok
Fakat işte Sultan Atlı Okçuluk, yani Cüneyt Bey'i inanın tanımıyorlar yani. Buradaki imkanların, kapasitenin farkında da değiller. İnşallah biz de tanıtımına bir faydamız olur yani. Bir faydamız dokunur.
çok teşekkür ederiz.
Ben aynı zamanda fotoğraf sanatçısıyım. Fotoğraflarımla elimden geldiği kadar destek olmaya çalışıyorum Cüneyt arkadaşıma. Ben 6 yıl evvel geleneksel Türk okçuluğuna Bursa Kemankeş Geleneksel Okçuluk Derneği'nde Taha Sünnetçioğlu hocamızın nezdinde başladım. Ondan öğrendim bu işi. Onunla beraber Çin'den Macaristan'a kadar bütün dünyayı dolaştık. Her tarafa gittik. Ülkemizin bayrağını dalgalandırdık. Çeşitli kah birinci olduk, kah sonuncu olduk. Her yerde ama bayrağımızı, şanlı bayrağımızı dalgalandırdık. Takdirini kazandık herkesin.
Tabii Cüneyt arkadaşımla beraber bu yola çıktık. O da çok çok başarılı. O da uluslararası yarışmalara katılıyor. Onu da takip ediyorum, görüyorum.
Evet.
Yani zaten hayranıyım yani kendisine aynı zamanda. Hem dostuz. Sağ olsun her zaman davet eder o işte obasına bizi. Biz de ancak şimdi gelebildik işte.
Evet.
Kısmet şimdilik oldu. Bu şekilde.
Biz de seninle tanıştığımıza çok memnun olduk Veli.
Eyvallah. Eyvallah.
Şey yaptık.
Çok teşekkür ederim.
Bugün Veli'yi ben yakalamışken biraz akbaşlarımla ilgili de fotoğraf alanını bildiğim için akbaşlarımla ilgili de fotoğraf çalışması yaptık.
Evet. Evet.
Veli'ye şey sormak istiyorum. Akbaşlarla daha önce karşılaşmış mıydın, tanışmış mıydın?
Bilgimiz tabii ki son derece yüzeysel. Yani internetten ben bir hayvan severim aynı zamanda. Yani bir ırk, bir çeşit hayvan değil tabii, genel olarak tüm hayvanlara çok büyük ilgi duyuyorum. Tabii bizim olana apayrı bir ilgim ve saygım var. Ve bizim olanı önce kendim tanıyıp sonra diğer insanlara bunu tanıtmayı da çok seviyorum. Çünkü çok değerli kültürlerimiz var, çok değerli hazinelerimiz var. İnanın yabancılar bunları biliyorlar fakat biz bilmiyoruz. Buna çok üzülüyorum. Bizim düzgün tanımamız, kendi kültürümüzü, değerlerimizi, bizim olanı bilmemiz çok çok önemli. Benim şeyim bu yani. Hayat felsefem bu. Bunun için hiçbir maddiyat düşünmeden bu uğurda elimden gelen her şeyi yapıyorum. Şimdi sizin dediğiniz akbaş cinsi köpekler, biz onu genel halk yani olarak şey diyebiliyoruz, kangal köpeği diyebiliyoruz. Fakat ben seneler evvel bir kangal yarışmasına gitmiştim fotoğraf çekebilmek için. Sizin akbaş dediğiniz safkan akbaş olan köpekleri bir arada görünce çok farklı geldi. Yani kangalla arasında büyük fark var. Büyük bir fark var. En büyük fark da surat şekilleri, surat yapısı. Gerçekten ilk izlenimim şey oldu. Yani bir yakın arkadaşımın Dogo'su var. Dogo Argentino denilen köpek cinsinden var. Onunla çok fazla görüşüyoruz. İlk bakışta o geldi gözümün önüne. Ona çok benziyor. Sizinle de detaylı konuştuğumuzda ondan bayağı bir özellik aldığını söylemiştiniz. Ya o mu ondan aldı, o öteki mi ondan aldı artık.
Prena köpekleri kullanılmış. Yani üretiminde dogoların Prena isimli o Avrupa'nın beyaz köpeklerinden beyaz rengini verebilmek için yoğun onlardan kullanılmış.
Hı hı.
O özellik var. Prena de akbaş türevi bir köpek. O yüzden akbaşla <laughs> benzetebilmeniz şeyle.
Ben gravür, minyatür, heykel bunlara aşığım. Çok da takip ederim.
Tabii Orta Çağ çok fazla ilgi duyuyoruz. Geleneksel kültürümüzü ve sanat, savaş sanatını öğrenebilmek için. Orada gravürlerde, resimlerde gördüğüm savaşlarda Orta Çağ'da kullanılan köpekler var. Yani Avrupalılar bu köpekleri kullanmışlar savaşta.
Evet.
Tabii herkes kendine mal etmeye çalışıyor bazı şeyleri. Bizim köpeğimize benziyor. Bizim köpeğimize benziyorlar. Benziyorlar. Bununla ilgili mesela ne söyleyebilirsiniz?
Şimdi Türk göçleri sırasında, yani sadece Anadolu'ya doğru değil, Karadeniz'in üzerinden ta İskit Sakalarla, Hunlarla, Macaristan ve Avrupa'nın köklerine, Katalan bölgesine, İspanya'ya kadar Türk akınları var o dönemlerde de, Türk göçleri de var.
Evet.
Avrupa'nın beyazlarının temelleri de zaten bunlar. Ve inanın İtalyanlar da, Avrupalılar, bunu ileride kanalımda geri bahsedeceğim ben bu köpeklerden. Eski beyaz köpeklerini arıyorlar. Nerede bizim Abruzzo diye isimlendiriyorlar onlar bu köpekleri. Nerede bizim eski Abruzzo'larımız diyor. Ve bu Abruzzo dedikleri köpekler de İtalyanların, yani akbaşla fenotip olarak birebir aynı.
Hmm.
Yüksek ihtimalle Karadeniz'in üzerinden giden İskit Saka, işte Macar Hun akınlarıyla beraber Avrupa'ya ulaşmış akbaşlar, beyaz köpekler gene bunlar.
Muhtemelen. Evet. Yani şimdi burada çok önemli bir şey var. Biz neden acaba bizim olanı bu kadar böyle ilgisiziz? Bu çok büyük bir soru. Her alanda öyle görünüyor. Yani mesela Londra'da müze var. Gidiyorsunuz. Eyüp Sultan'daki bizim çinilerimiz var. Adam kalkmış türbedeki komple böyle pim şeyi, panoyu almış, getirmiş oraya koymuş. Sadece o olsa tabii her yer, her yerimizden, her şeyimizden adam şehrimizi kalkıp kökünden alıp şehri kurmuş direkt oraya.
Evet, evet.
Yani bize binlerce yıllık bir hatırası olan yeri alıp götürmüş.
Ya
Yani bundan çoğumuzun haberi yok yani. Muhtemelen tabii şimdi şu anda bunu izleyen insanlar, sosyal insanlar, meraklı, ilgili insanlar. Sizler tabii ki biliyorsunuz, farkındasınız da. Yani neden diğer insanlarımız böyle çok son derece ilgisiz, duyarsız? Halbuki biz sahip çıksak inanın her şey geri de gelir yani.
bizde sürekli bir yabancı hayranlığı var Veli.
Evet.
Yani nasıl anlatayım? Mesela geçen bir televizyon programında, televizyonda yaptığımız bir programda ben şeylerden bahsettim.
Maalesef. Hı hı.
İsviçre'deki müzelerdeki, İsviçre çeliğiyle bilinen bir ülke biliyorsunuz.
Evet. Evet.
İsviçre'deki müzelerdeki eski kılıçlarımız diye sergiledikleri kılıçlardaki tamgalar Türk tamgası.
Hı hı. Evet.
Bunları Türk ustalar yapmışlar.
Dünyada büyük müze olup da Türk eseri olmayan müze zaten yok yani ve ilgi de görmez zaten.
Olmayan.
Bizi kalkıp da Türk de demezler, Doğu derler.
İslam derler, İslamik derler falan. Yani Türk de demezler.
Aynen.
Tabii Türk çok zorlarına gider yani.
Ama biz bunları bak ben söylediğim zaman o programda bunları söylediğimde altın o programın YouTube'da yayınlanan versiyonunda altındaki yorumlarda amma atıyorsun dayı, amma attın dayı yazmışlar, biliyor musun?
Evet. Hı hı.
İnan gençler yani inanamıyorlar da bu bizim kültürümüze ait, bizim bilimimize ait olan şeylerin bir Türk yapımı olduğunu, Türk icadı olduğunu veya Türk'ün evcilleştirdiğini, ehlileştirdiğini inanamıyorlar.
Evet.
Yani bugüne kadar hayvan anlamında işte rengeyi evcilleşmiş, rengeyin boynuzları rahatsız etmiş, ata geçilmiş. Atın yanında koyun keçi evcilleşmiş. Bunların hepsi Altaylar Ergenekon bölgesindeyken evcilleşen o döneme zaten denk geliyor. Onun dışında işte köpek, koyunun şeyin yanında köpek evcilleşmiş, ehlileşmiş. Ha, bunu biz dünyaya anlatamıyoruz. Ha, dünya farkında bak. İnan ben buna inanıyorum. Çünkü 1980'lerde Akbaşları Amerika'ya götürmüşler.
Evet.
Orada gittiği yıldan beri üstün ırk seçiyorlar ve diyorlar ki Veli, dünyada tazı ve mastif geni taşıyan tek köpek ırkı Akbaş.
Hı
Üstün ırk diyorlar.
hı.
Bunu ne bizden bir kimse, bizim o kadar şeyimiz var, ne bilim kurulları, hani üniversitelerimiz var, şeylerimiz var, ne de Amerika'da bir kimse niye sorusunu sormuyor Veli.
Evet. Çok ilginç.
Yani niye sorusunu sorduğunda ırk skalasında Akbaş'ın yukarıda olduğunu, çünkü diğer mastif geni, tazı geni de Akbaş'ın altında olduğu ortaya çıkacak. Ama kimse bu köpeğimize sahip çıkıp da niye sorusu sormuyor.
Burada şimdi sürekli akbaş akbaş dememizin sebebi şu yani pek çok köpek türü var. Pek çok köpek cinsi var. Bunlar gerek laboratuvar ortamında bir üretilmiş cinsler, gerek çeşitli köpekleri işte çiftleştirerek üretilmiş çiftler de bu köpekler ne işe yarıyor? Ne işe yarıyor? Yani o diğer cinsler ne işe yarıyor? Bir de akbaş ne işe yarıyor? Yani akbaş cinsi köpek işte insanın ne kadar çok dostu, ne kadar çok işine yarayan ve karşılığı olmayan bir hayvan yani, değil mi?
Evet, evet.
Hani bir at gibi mesela atın insan hayatındaki önemi ya inanılmaz yani.
Ya şimdi çok uzun süredir hani ehlileştiği dönemden bu tarafa bizim yanımızda.
Evet. Evet.
Yani yaklaşık işte 17 değil.
Sadece basit bir hobi değil yani bir o hayvana sahip olmak.
Ha, 17 bin yıldır bizim yanımızda.
Hayatın bir parçası. Evet.
Bunun içerisinde işte kötü alışkanlığı olan, mesela insana saldıran, kadına saldıran, çocuğa saldıran köpek yok edilmiş.
Evet. Evet.
Düzgün karakterliler kendi arasında üremiş.
Hmm.
Onun için o kadar güzel oturmuş bir karakteri var ki köpeğin.
Hı.
Yani nerede ne yapması gerektiğine kendisi karar veriyor ve kendisi yapıyor.
Evet.
Bugün benim büyük köpeğimle tanıştım. Erkek köpeğim Kamber.
Evet. Evet.
İşte 4 yaşında, 4 yaşına kadar sürüde Yaylada göçebede görev yapmış, çalışmış bir köpek.
Görev yapmış bir
Bu köpek hiç köy, yani köpeklerin yani iyiliğinden köye de inmemiş. Çünkü yabani şeye karşı hiçbir hayvan zayiatı vermemişler.
Harika.
Hayvanları çok güzel korumuşlar yaylada. Yaylada kalmış bu köpek. Hiç insanda görmemiş çobanın feşeği dışında. Köpeği ben alıp çiftliğe getirdiğimde çiftliğimizin gördüğüm ne kadar yoğun bir yer olduğunu, hafta sonları özellikle yoğun ziyaretçi aldığını, nasıl insanlara karşı tepkisi?
Harika yani, harika. Hiç çok insancıl ve kesinlikle evet.
Sevgiye geliyor, insancıl ama sürekli bir tartma peşinde. Yani bana bir sıkıntı var mı? Hani bir kalabalık olduğunda benim yanıma geliyorlar. Şey oluyorlar. En ufak böyle farklı bir agresyon bir şey olduğunda, bir ses yükseldiğinde o tarafa ilgileniyorlar.
Evet.
Yani çok gerçekten ben hayranım yani bu karakterlerine. Hani dağda yetişmiş başka bir köpeği getirip de 2 gün sonra çocukları saramazsın.
Çekmiş.
Hani sen sevemezsin. Başka birisi şey yapamaz.
Benim de gözlemlediğim mesela yani sizin de anlattığınız kadar böyle bakınca şimdi bu köpeğin aslında gerçek doğasının ve gerçek kimliğini yaşamak için gerçek doğasının ve kimliğinin ortamını yaratmak gerekir. Yani hani siz burada bir doğada olmalısınız, hayvanlarınız olmalı ki o köpeğin ne işe yaradığını farkına varın.
Tabii tabii tabii. Tabii hep onu
Şimdi alıp ben bunu apartman dairesinde, balkonda yani bu köpek ziyan olur tabii ki yani.
besleyemiyor. Ama şey hani dediğim, ben de hep onu söylüyorum.
Evet.
Yani alıp bir metre zincire bağlarsan, şey yaparsan, akşam gittin yemeğini verdin, suyunu verdin.
Evet.
İşte en fazla bir saat kayışla gezdirdin. O köpeğin karakterini tanıyamazsın. O köpek de seni tanıyamaz.
Eşe dosta hava atmak için, egonu tatmin etmek için bir canlı değil yani.
Ha, tatmin için. Ama burada köpekleri gördün.
Evet.
Ben gündüz salıyorum.
Onun bir hayatı var yani. Evet.
Bütün yani arazimiz 120 dönüm ki çevresi kapalı değil. Bütün arazide geziyorlar, mutlular.
Mutlular. Doğasını yaşıyor.
Doğasını yaşıyor ve gelip bana karşı işte beni koruma güdüsüyle yaptıkları hareketleri çok rahat gözlemleyebiliyorsun.
Evet.
Ha, bir metre elindeki zincirdeki köpek ancak kıs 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 kış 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 karşıya harar hurur yapar.
Evet.
Ama bugün hiç köpek avlaması hırlaması duydun mu?
Evet.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Hiç kesinlikle bir şey yok.
Ve hatta bir zaman Pamuk bir yere gitmişti abi.
Evet evet.
Pamuk geri geldiğinde ben ürkmüştüm. Ben gerçekten köpeklerden çok korkuyordum ki buraya gelene kadar, Altuğ abim ve Akbaşları tanıyana kadar gerçekten köpeklerden çok korkuyordum.
Hı hı.
Pamuk ortalama bir ay falan bir uzaklaştı.
Hı hı.
Bir ay sonrasında geldiğinde ürktüm. Olduğum yerde kala kaldım. Ama sonrasında bir baktım ki Pamuk o kadar güzel bir şekilde geldi, yaklaştı ve tanıdı, o sevgisini gösterdi. O zaman tamam, oh dedim, tamam bu bizim Pamuk. Yani uzun bir süre geçse bile, farklı bir ortamda yaşasa
Yaşlandı sev.
Hı hı.
bile gerçekten hani insanlara saldırmaması, çok sevecen olması ve gerçekten çok sadık olması.
Evet.
Evet.
Ben burada Altuğ abinin sayesinde işte yavrular vardı, kar, buz. Onların sayesinde ben yavaş yavaş akbaşlara alıştım. Özellikle Pamuk bizim için bir efsane.
Evet.
O Pamuk bizi sevgisiyle zaten Farklı bir duygu o. Pamuk artık hani biz ona farklı bir köpek gibi bakmıyoruz ama dışarıya çıktığım zaman kesinlikle diğer köpeklerden hala korkuyorum.
Evet.
Ama buraya geldiğimiz zaman evet, evet,
Ezber bozan bir cins yani, değil mi?
Evet, evet.
Evet.
Arkadaşlar, Mehmet'i de ben size tanıştırayım. Mehmet kulübümüzün genel sekreteri. Kulübümüzde yıllardır biz beraberiz, şey yaparız. Mehmet dediği gibi ilk geldiğinde köpeklerden çok korkup çekiniyordu.
evet.
Ama Pamuk <laughs> sayesinde dediği gibi köpeklerden köpek korkusunu da yendi. Ve nasıl söyleyeyim, köpeklerle artık diyalog kurabiliyor.
Sırf ben değil, yanımızda gelen arkadaşlarımız da aynı şekilde ilk başta geldikleri zaman çok tepkili geliyorlar. Ve bana diyorlar ki hani sen köpekten korkuyordun. Ben diyorum ki bakın Akbaş bir köpek değil. Akbaş bir dost. Akbaş bir sevgi. Yani bundan korkmanıza gerek yok. Ki dediğimde çıkıyor. Normalde çocukları sağa sola dokunmasın diye böyle ürken kişiler, veliler. Şimdi bizim buraya geldikleri zaman akbaşlara çocuklar sarılınca onlar da mutlu oluyorlar. Niye? Bizim çocukluğumuzdaki bu sıcaklık, bu doğal ortam şu an çocuklarımız çoğunu yaşayamadığı için burada geliyorlar. Çocuklardaki o hayvan sevgisi, pet shoplardan aldığımız hayvanlar değil. Gerçekten doğal ortamında yaşayan hayvanlara olan sevgi çocuklara çok güzel geçiyor ve aileler bundan çok mutlu oluyor.
Çok değiştiriyor. Mutlu oluyor, evet.
Yani bu konuda da tekrar Altuğ abime çok çok teşekkür ediyorum. Ondan Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim.
Köpekleriyle sağlıklı, mutlu, huzurlu, uzun bir yaşam diliyoruz <laughs> Altuğ Bey'e.
Çok teşekkür ederiz. Arkadaşlar, şimdi bu şeyden sonra, bizim görüşmelerimizden sonra diyeyim, Veli arkadaşımın objektifinden muhteşem kareleri sizlere de yayınlayacağım, sergileyeceğim. Bunları da izlerseniz sevinirim.
İyi izlemeler.
Ve ayrıca çok çok teşekkür ederim bize destek olduğun için.
Ben teşekkür ediyorum.
Mehmet arkadaşım, sen de duygularını,
Ben teşekkür ederim. Zevkle.
Ben teşekkür ederim.
şeylerini açıkladığın için kanalımda çok teşekkür ederim. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.